Yaşa hayatımda ben karıncayı incitmedim. Şeytanımın aklına gelmezdi bu yaşta bu hallere düşeceğim. Kendini morartıyor. Hemen bir darp raporu. Yasalar hep ondan yana. Komşular verdi. Bu bit pazarına çıkarıp satmaya çalıştığım kıyafetler. Şimdi onu da yapamıyorum. Sosyal medyadan, Facebook'tan tanışarak evlenmiştim. 4 yıldır evliyim şimdiki eşimle. 10. günde sözlü bir evin satışını kendisine vermemi istedi. Tartıştık. Daha önce böyle bir gündemimiz yoktu diye. Uçakla Ankara'ya gidiyor. Oradan mizansen yapıyor. Darp izleri yapıyor kendine. Darp raporu olarak şikayetçi oluyor. Ben oradan 3 ay kasten yaralamadan ceza aldırdı bana. TOKİ evlerinden 1+1 bir daire aldım. Tutturdu, tapuyu bana yap, tapuyu bana yap. Ben de ortak mülkiyet, yani müşterek tapu yaptım. Bir ay sonra tekrar evden kaçtı. Tamamını vermezsen gelmem dedi. Yaş kemale ermiş, yuvayı kurtarabilir miyim diye verdim evin tamamını. Ödül olarak da kendi cep telefonunun fotoğraflar bölümünün çöp kutusundan 2 yıldır beni aldattığı adamı yakaladım. Ben hümanist, duygusal bir insanım. Ama 4 yıldır hayatımı zehir etti.